Evet, şimdi de ötre tenvinimizdeyiz. Hadi bakalım ne yapıyoruz? Tabii ki durduruyorsunuz. Kendi bildiğinizde bakalım neler yapabileceğiniz. Öncelikle ben hatırlatayım. Normalde mü diyorduk ama tenvinli olunca n sesi. Mün. Tamam mı? Hadi bundan sonraki sizde. Şimdi sıra bende. K, L, mün. K, L, mün. Kalemun. İnce bir harfimiz. O yüzden mun demiyoruz. Mün de demiyoruz. Mü'den uy'den u'ya. Mün. Kalemun. Kalemun. E, L yakılıyor. İl, mün. İl, mün. İl, mün. H, nefes vererek S, nun. Hasenun. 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 Nü, run. Ötre olunca kalın oluyordu. Nü, run. Nü uzatma var. Run. Evet. Ş tırtıktan bayağı var. Hi içten bir H sesi uzatma. Hi dun. Şehidun. Şehidun. Şimdi aklınıza gelebilir. Ben önceden şey yapıyordum. Ya böyle Ü ile U arasında diyor ama sanki U gibi geliyor ya da sanki Ü gibi söylüyor gibi geliyordu. Çünkü kulağım aşina olmadığı için ve ben bilemediğim için. Ama daha sonra öğrendikçe öğrendikçe kulağınız aşina oluyor ve o sesin hakikatini daha iyi duyabiliyorsunuz. Bilmeyenler, ilk defa bu tarz şeyleri öğrenenler tam olarak acaba hangisiydi falan diye hissedemeyebiliyor. Bunlar çok normal. Sakın kendinizi kızmayın. Ya hangisiydi? U mu diyordu, Ü mü diyordu gibi. Ben bilakis bunları tekrarlıyorum. Hani Ü'den U'ya geçiş hissedemezsiniz diye. Çünkü bunları bizler de yaşadık ilk başlangıçlarda öğrenirken. Ama daha sonra sizler öğrendikçe o sesi daha iyi anlayabiliyorsunuz. Şey gibi düşünün. Sanki yabancılar, hiç bilmediğiniz bir dil, birisi bir şey konuşuyor. Ne hangi kelime harfi söylediğini dahi hissedemiyorsunuz. Ama o dili bildiğiniz zaman, değil mi? Onu söyleyebilip ve hatta yazabiliyorsunuz da. Bilmek böyle bir şey. O harfi daha iyi hissetmektir. O yüzden hiçbir zaman kendinizi ümitsizliğe kaptırmayın. Olur mu?
Hangi ses diye. Ben hep bunu tekrar etmeye çalışıyorum. Bak bu Ü'den U'ya ince harfler. Şöyle söyleyeyim. İnce harfler her zaman inceden kalına doğru geçiş olur. Kalın harflerde ise direktmen U sesi verirsin. Oldu mu? Ben söylerken hangisinin ince hangisinin kalın olduğunu da söylemiştim. Arada bir yine tekrar ederim. Olur mu? Hadi bakalım. Bu böyle küçük bir nottan sonra tekrar devam edelim dersimize. Ra sesi, evet. Üstün olduğu zaman kalın oluyordu. Ra yakaladı. Dun. Dun demiyorum. Dün demiyorum. Dun. Ra. Dun. Ra. Dun. Evet. A. Zi. Zun. Azizun. Azizun. R uzatma var. Li. Mun. Alimun. Alimun. Ş. M yakalı. Şem. Sun. Şem. Sun. Şem. Sun. Evet. Kü. Tü. Bün. Kütübün. Kütübün. Bün. Bakın bün. Bun demiyorum. Bün. Kütübün. Se. Le. Mün. Selamün. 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 Ne. F yakalı. Nef. Sun. Nef. Sun. Nef. Sun. Da. Le. Bün. Dalebun. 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 Fe. Le. Hun. Felahun. Felahun. Se. Ne. Tun. Senetun. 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 Mü. Ham. Tutuyoruz. Hammedun. Muhammedun. Muhammedun. Ra. Sulun. Rasulun. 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 Ke. Ri. Mun. Kerimun. Kerimun. İşte bu kadar. Her zamanki gibi bir sonraki dersimizde görüşmek üzere fındıklarım. Hoşça kalın.